Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, şimdi pembe videosu yapıyoruz. Bakın, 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 bakın. Çok güzel bir cetvelimiz var. Bunu direkt şu kutuya koyuyorum. Hep de bu kutuya yapıyorum aslında. Şimdi böyle bir tane pembe bir şey koyacağız. Kendi ellerimle yaptığım squish'imi koyayım. Şöyle. Squishy. Bunu da koyduk. Şimdi ee, ne yapsak? Hmm, bak burada pembe çok olabilir. O yüzden burada pembeye bakıyorum. Şu var. Bunu da öğretmen, öğretmenim hediye etmişti aslında. Dondurmaya bakın. Bu ikisini alıyorum kalem olarak. Şöyle attı. <laughs> Tabii ki de öyle koyacak değilim. Ee, şunu şöyle koydum güzelce. Heh. Bunu ya bunu da şöyle koydum. Şimdi başka ne alabiliriz? Biraz daha buna bakacağım. Çünkü burada aşırı çok güzel şeyler var. Bakıyorum. Pembe ne var acaba? Şöyle bir tane var ama bu kromili. Geç. Kalem. Kalem dünyası. Bir tane şöyle bir tane kalem. Bunu koyuyoruz. Koydum. Şimdi bence artık bu kutuya veda diyoruz. Şimdi sıra bu kutuda. Ya hatırlıyor musunuz bu kutuyu? Hmm, bu kutuda bu arada şu anda ikinciyi çekiyorum. Hmm, kutuda bakalım. Dur alayım. Şunu hemen alıp geliyorum. Evet aldım. Şimdi bu kutu çok dağınık bir kutu. Ee, şimdi alalım bakalım nerede bu pembe şeyler. Artık ben pembe çok sevmiyorum ama diğer arkadaşımız çok sevdiği için ben de dedim ki pembe yapalım o zaman. O da tamam ne isterseniz dedi. Çok güzel. Bunu hemen atıyorum. Ya kutuya bakın ya. Daha çok yer var. Minicik şeyler seçiyor. Allah'ım yarabbim.
Saçlarım da çok dağınık Allah aşkına. Bu. Bekle. Ya buranın kapağı hep açık oluyor. Çünkü bu bazen böyle kapanmıyor. Hep sıkışıyor. O yüzden hep açık bırakmak zorunda kalıyorum. Şimdi ee, bence bunun artık işimiz bitsin. Şöyle bir tane şey koyacağım. Ama gereksiz ya, boş ver. Tamam, artık bu kutuya vazgeçin. Şimdi ben bunu yine yerine koyup geliyorum. Evet, şimdi başka bir şey. Başka bir tane koyalım. Şöyle bir tane sticker koyacağım. Zaten ço- çoğu şey pembe renginde. Ama en çok sarı var ya, koymayayım. Ee, başka şuradan sticker kartlarım var. Çok sticker kartlarım var aslında benim. Bak mesela bu olmaz. Bu hiç ama hiç olmaz. Buna sadece yazılar var. Bu da çok kötü. Bu da çok kötü. O zaman gizli yerime bakalım. Şşş, gizli yerimi sadece size göstereceğim. Piyanomun üstüne koy. Şimdi tabii tabii ben bunları hala sakladığım için. Dur, burada değil mi yoksa? Aa, ben buraya koymamışım. Dur bir ikinci gizli yerime bakayım. İkincisi pek gizli yer sayılmaz. Burada mı? E, burada da de değil. Burada da değil. Nerede? Evet arkadaşlar. Şimdi pembe. Sticker arıyorduk değil mi? Gelin. Bakalım. Stickerlarımız nerede? Ve bakmıştık. Bulamamıştık. İnşallah burada vardır. Buldum. Herhalde bakayım. Evet, buldum. Buldum da buldum. Buldum. Buldum da buldum.
Arkadaşlar şimdi buradan şöyle ee, My Melody alıyorum. Şunu alayım. En iyisi, en güzeli. Hmm. En pembesini seçiyorum şu anda. Allah'ım şurada. Heh, tamam. Oldu. Ya da direkt bunu mu koysak böyle? Aa. Ama koymayayım ya, boşver. Şimdi şu kapağına şunu yapıştırıyorum. Çok güzel oldu. Tamam, dış görünüşünü sonra, sonra yaparız. Şimdi ben bugün okula gitmedim. Bir tane kitap koymak istedi canım. Ama pembe tabii. Sayılır mı pembe? Hayır sayılmaz çünkü çok şey siyah var. Siyah da hiç sevmiyor bu çocuk. Yani. Ama hep siyahlı kitaplarım var benim. Ya. Kitap koyamayacak mıyım? En pembesi bu olduğu için bunu koyuyorum. Tamam, bence bitti ya bu kadar. Ama az mı oldu? Tamam. Bence bu kadar yeter. Şimdi o zaman şöyle kapatıyorum. Kapatıyorum. Şöyle. Olmuyor. <laughs> Olmuyor. Oldu. Şimdi benim bir tane süslü çöp kutum var. Ben bu çöp kutudan hep süs çalıyorum. Buradan bir tane süs çalalım mesela. Bir tane dondurma gibi bir şey çalıyorum. Bunu şöyle koyuyorum. Yapıştırdım. Alıyorum. Şöyle yapıştırdım. Bence çok güzel oldu. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.